Abi anam avradım olsun. Para nerede bilmiyorum ya.
Sana bir şans daha.
Abi lütfen ya.
24 saat süre.
Down ettin beni, ben her round düştüm yere, buna body count derler bazı yerlerde. Sağ ol ettiğin için buna hiç puan vermez kimse. Çabuk herkes kopyalar istemem ancak.
Yüce Rabbim büyüksün ulan, büyüksün be.
Daha ne kadar aşağı doğru.
Harbi söylüyorum, sıkarım kafana.
Dinle ne?
Allah'ım şu an canımı al ya. Şu dakika canımı al benim ya.
Tamam ver hadi bana
Manyak mısın?
Allah'ım bana şaka mı yapıyorsun?
İmdat,
Sapık var. Sapık var, hadi sapık var.
Az nakit yok peki biz kime deli deli.
Paranı geri ver.
Git buradan. Som altın düşler, saman altından yürütülür işler.
Kim o kadın? Tanıyor muyum orospuyu? Aşağılık herif.
Sakin olur musun?
Neyi açıklayacaksın? Lan seni eşek, dili bozuk gevşek. Refleks gibi sana flashback yaşatırım keş gibi, gezme etrafta bu.
1000 euro. Abi, doğruyu söylüyorsun değil mi?
Nasıl edep Diyene vuranı gördüm, titredi elim.
Bana güven oğlum.
Açık ara fark var, git iyice geri.
Arkadaşım bak, öldürmem seni, sakat bırak.
Abi yemin ediyorum
Kafanı kıvırır götüne sokarım. Bütün gün sürahi gibi dolaşırsın.
Abi o nasıl laf ya?